Arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz MCP Server for Ghidra. Biz bunu birlikte konfigüre edeceğiz. Nasıl çalıştığını anlamaya çalışacağız. Çünkü yeni çıkan bir kavram MCP. Türkçesi model bağlam protokolü. İngilizcesi ise Model Context Protocol. Oldukça yeni ve önemli bir kavram. Şimdi kısaca bahsetmek istiyorum. Yapay zeka, işte LLM benim alanım değil ve bu konuda çok ahkam kesmek istemiyorum. Sadece bildiğim kadarıyla konuşacağım. Çünkü asıl hedefimiz tersine mühendislik yapacağız. Yani biz MCP Server'ı Ghidra'yı bağlayacağız. Bağladıktan sonra biz tersine mühendislik işlemleri yapmaya çalışacağız. İşte fonksiyonlar disassemble yapacağız. İşte ne olup ne bittiğini birlikte gözlemleyeceğiz. Ama tabii ki setup bizim için önemli. Şimdi MCP şöyle önemli. Anlık olarak yani biz iletişim halinde olacağız. İşte MCP'yi bağladığımda Ghidra'ya işte herhangi bir X olabilir veya binary olabilir, fark etmez. Diyeceğim ki işte bu main fonksiyonu bakabilir misin, analiz edebilir misin? O da Claude diyecek ki evet, böyle şeyler mevcut. Şöyle şöyle şifrelenme olmuş. İstersen birlikte çözelim gibisinden bir yanıt alacağım. Ama öncelikle MCP nasıl bağlayacağız? Yani setup'ını nasıl yapacağız? Birlikte yapacağız tabii ki. Ve bildiğiniz gibi MCP şundan dolayı önemli. Herhangi bir AI botla konuştuğunuzda bir cut off var. Yani işte 2024 kadarıyla, 2003 kadarıyla sana bilgi sunmakta. Ama MCP anlık sunuyor. Yani çünkü o bilgiye sahip, bilgiye sahip olduğu için etkileşim ve interaktif bir şekilde ilerliyorsunuz. Yani sürekli kaynak kaynak, yani fast checking yapmıyorsunuz. Bunun dolayı Larry White dediğimiz <laughs> hanımefendimiz MCP, Ghidra MCP'yi oluşturmuş ve birlikte nasıl yapıldığını anlamaya çalışacağız. Şimdi aşağı indiğimizde diyor ki GhidraMCP is a model context protocol, yani model bağlam protokolü Türkçesi. For allowing LLMs to autonomously reverse engineer application. It exposes numerous tools from core Ghidra functionality to MCP clients. Demosunu paylaşmış ama biz birlikte yapacağız. Şimdi MCP Server Ghidra plugin. Şimdi Ghidra'ya gittiğimizde şöyle Ghidra diyelim. Ghidra. Öncelikle Ghidra'yı yüklemeniz lazım. Ghidra dediğimizde Gidiyorsunuz GitHub'a. GitHub'a gittiğinizde release'e basıyorsunuz. Sonra zip. Ziplediğinizde unzip yapıyorsunuz. Unzip yaptığınızda karşınıza bu çıkıyor. Şimdi biz Ghidra'yı çalıştıracağız. Öncelikle Ghidra'yı çalıştıracağız. Çünkü hedefimiz CrackMe X'i Ghidra'ya atıp işte basic statik analizi yapacağız. Şimdi Ghidra'yı açtım. Bu batch dosyası. Ben bunu zaten yapmıştım baştan. Bu bir kalsın. Çünkü biz şimdi ne yapmaya çalışacağız? MCP'yi bağlayacağız. Diyor ki Ghidra'ya git, sonra file'a bas, install extension. File'a gittim. Install extension. Şimdi biz bunu yapabilmemiz için ne yapıyoruz? Release'e gidiyoruz. Veya zaten yazmış burada Ghidra. First, download the latest release from this repository. Release'e gidiyorsunuz. Release'e gittiğinizde zip'i indiriyorsunuz. Tamam mı? Zip indiriyorsunuz. Sonra extract diyorsunuz. Yani şöyle attım, zaten indirmiştim. Gittim. Ondan sonra extract diyorsunuz. Extract all dediğinizde karşınıza bu çıkıyor. Tamam. Bu kalsın. Bu kalsın. Şimdi Ghidra'ya gidip file diyorsunuz. Öncelikle bunu yapabilmeniz için developer modu açık tutmanız lazım Ghidra'nın. Ghidra'ya gittim. File dedim. Configure'a gittiğimizde developer. Niye? Çünkü biz ne diyor? These plugins provide features useful for developing and debugging plugins. Biz şimdi plugin ekleyeceğiz ya MCP bağlayacağımız için. Close diyoruz. File'a gidiyoruz. Install extension dediğimizde buna basıyorsunuz. Sonra Ghidra MCP'ye basıyorsunuz. Zaten ben eklemiştim. Eklediğinizde restart edeceksiniz Ghidra'yı. Sonra bu çıkacak karşınıza. Yani bu olmuş olacak. Tamam. Diyor ki make sure the Ghidra MCP plugin is enabled. File, configure, developer. Biz zaten onu açmıştık. Yani biz file'a gittiğimizde file, configure, developer açtık. Close dedik. Devam edelim. Şimdi bizim için şu önemli. Ben Claude'da yapacağım ama siz herhangi bir işte CLion'da veya Llama'da yapabilirsiniz. Ben bunu Claude'da yapacağım. Şimdi burası biraz önemli. Çünkü şöyle birkaç şey yapmamız lazım. Ghidra'ya gittiğimizde Biz şimdi indirmiştik. Bunu almıştık. Bridge MCP Ghidra diye bir Python dosyası mevcut. Gidelim. Bunu açtım. Bu önemli. Ama aynı zamanda şu da önemli. Şu da önemli. Bir JSON dosyası olacak. Yani Claude'u indiriyorsunuz. Hesabınızı ekliyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz. Claude'u açtım. Claude'u açtığımda File, Settings, Settings'e gittiğinizde Developer. Şimdi Edit Config diye bir şey çıkacak karşınıza. Edit Config'e bastığınızda isterseniz Notepad++ yapabilirsiniz. Fark etmez. Karşınıza Claude Desktop Config JSON dosyası çıkacak. Evet. Şimdi diyor ki to set up Claude Desktop as a Ghidra MCP client. Bunu yaptık. Claude'a gittik, Settings'e gittik, Developer'a gittik, Edit Config'e bastık. Bunu kopya ediyorsunuz. Kopya ettiğinizde burada diyor ki Absolute Path to Bridge MCP Ghidra Python dosyası. Biz şimdi ne yapmıştık? Release'e gitmiştik ve bunu indirmiştik, değil mi? Ghidra MCP Release. Bastığımızda Bridge MCP Ghidra çıkacak karşımıza. Ondan sonra diyeceksiniz ki evet, bu varmış. Ne yapıyorsunuz? MCP Ghidra komutumuz Python ve args. Bu da bizim nerede olduğunu söylüyor. Yani benimki burada. Zaten Ghidra MCP, Bridge MCP Ghidra Python. Çünkü buradan çekecek. Hemen bakalım ne varmış. Şimdi bunu yapabilmek için MCP aynı zamanda şunu da indirmemiz lazım. Eğer burada hata falan alırsanız. Şimdi MCP SDK bir şey var. Basıyorum. Open in new tab. Sonra aşağı indiğinizde installation yazıyor. Ya biz sadece şunu alsak yeterli. Pip install MCP CLI copy diyorum. Ondan sonra bizim Ghidra MCP release dosyasından veya herhangi bir directory lokasyonunuzda yapabilirsiniz. Ben bunu enter dediğimde zaten yapmıştım. Ama siz de yapabilirsiniz. Şimdi biz ne yapmış olduk? MCP Server Fast MCP'yi almış olduk. Yani çünkü plugin ve kütüphane bunlar önemli. Bunu yaptığımızda aslında %90 bitmiş oluyor. Çünkü biz zaten ne kullandık?
Bridge MCP Ghidra mevcut. Zaten dosyanın içindeydi. Extract etmiştik. Aynı zamanda şöyle gidelim installation kısmında. Ghidra MCP'yi ekledik plugin olarak. Sonra developer modu açtık. Tamam. Ve Claude Desktop'a şu config dosyasının içerisine şunu eklemiş olduk ve bu da Bridge MCP Ghidra'yı eklemiş olduk. Tamam, bunu yaptığınızda şu çıkacak karşınıza. Bunu tekrardan kapatıp açmanız lazım. Bilmiyorum, bende öyle oldu. File'e gittiğinizde Settings, Developer, Ghidra çalışıyor, is running. Ve bir sıkıntımız yok. Hatta Search and Tools'a gittiğimizde ne çıkıyor? List methods, list classes, decompile function, rename function, rename data falan fıstan diye devam ediyor. Şimdi biz ne yapacağız? CrackMe'yi analiz edeceğiz. CrackMe'yi analiz edeceğiz. Yes diyelim. Ondan sonra analyze diyelim. Şimdi bizim CrackMe'miz şöyle çalışıyor. Öncelikle anti-debug mevcut. Yani eğer bir debugger takılmışsa program hemen hata mesajı verip kapanacak. Ondan sonra verify, şu fonksiyona da bakalım var mı? Verify serial dediğimiz olay işte her name karakteri önce şurada 0xAA ile XOR'lanır. Bizim XOR'umuz var çünkü. Ondan sonra şöyle bakıyorum ne var ne yok. İşte hex string nasıl üretildiğini anlamak için belli başlı şeyler yapmamız lazım. Yani fonksiyonları biraz anlamamız lazım. Şurada görmüş olduğunuz 0xAA ile XOR'luyor aslında. Biraz orta seviye. Yani çok da zor değil. Maksadımız test etmek, amacımız test etmek zaten. Ama biz bunu anlamaya çalışalım. Şimdi CrackMe'ye gittim. Desktop, yani hepsini aslında yapmış olduk. Öyle söyleyelim. Yani plugin'i eklemiş olduk. Developer modu açmış olduk. Config dosyasını o istenilen şeyi eklemiş olduk. Şimdi bakalım ne diyecek. CrackMe X işte Ahmet diyelim. 88 A olsun. Invalid serial. Şimdi biz ne yapacağız? Claude'da konuşacağız. Diyorum ki can you analyze the main function And would you like to rename to meaningful ya da şöyle yazalım. Can you analyze the main function? Tamam. And what this program does. Şimdi ne yapmış oldu? Claude would like to use an external integration. Biz şu an bağlantı yaptık ve bizden onay istiyor. Allow always diyebilirsiniz veya allow once diyebilirsiniz. Fark etmez. Şimdi tek tek ne yapıyor? Fonksiyonları alıyor. Ne var ne yok diye. Let me find the main function, examine it. Let me check the actual entry point and then decompile it diyor. Ondan sonra diyor ki let me try the other main function. Mesela bir tanesini buldu galiba. Let me look at the function that seem more relevant den bahsediyor. Diyor ki perfect. Now let me also examine the other key functions to understand the complete program behavior. Şimdi ne yapıyor? Fonksiyonlar decompile ediyor. Bildiğiniz gibi Ghidra'da biz decompile edebiliyoruz. C, C++, Rust'ta yapabiliyorsunuz. Ama biraz zor tabii ki. Şimdi diyor ki end debug check. First call end debug to detect if the program is being debugged. If debugging is detected, shows debugging detected. Falan falan diye gidiyor. User input collection, user your name. Biz zaten onu yapmıştık, değil mi? Yani CMD'ye gitmiştik. İsmimizi yazmıştık. Enter serial yazmıştık. Ve 128 karakter okumakta. Sonra diyor ki verify serial with the name and serial as parameters. If verification succeeds, show success message with flag. Şimdi ne yapıyor? İsmimizi aldı. Take the user's name as input. For each character in the name, XORs the character with 0xAA, multiplies by the correct position. Ne yapıyor? XOR'umuzu aldı. 0xAA. Sonra ne yapıyor? Karakterimizi ilk indekse çarpıyor. Ve diyor ki adds to running sum. Yani o sayıyı ekliyor. Şimdi diyelim ki can you spot the XOR and give me the serial key? Şimdi biz ne yapacağız? XOR key'i anlamaya çalışacak. XOR key'i anladığında aslında ne yapacak? Bize key'i gösterecek. Bakalım ne yapacak şimdi.
Bildiğiniz gibi şu an function JavaScript'le ne yapıyor? DXOR yapıyor. Yani XOR anlamaya çalışıyor ne var ne yok diye. Diyor ki birkaç şey buldu. Here are some example name serial combination that will work. Test varmış. Yani name test, serial 87F, admin user flag. Şimdi aslında biz bunu kullanarak hatta deneyelim. Attım işte test diyelim. Şöyle. Test 87F. Bastığımızda ne diyecek? Correct serial flag medium crack me completed. Yani biz ne yapmış olduk aslında? Crack me'yi Ghidra'ya attık. Yani tek tek biz analiz edeceğimize Claude bizim için yapıyor. İşte XOR'u buldu. XOR'u DXOR yaptı ve bize ne gösterdi? Hem kullanıcı adı, işte şu kullanıcı adıyı kullansan, şu serial key kullansan o zaman istenilen cevabı alacaksın gibisinden bize mesaj verdi. Ondan sonra böylece halletmiş olduk. Yani gördüğünüz gibi bu zaten orta seviye basit bir crack me deneme amacıyla yaptım zaten. Ve tabii ki MCP nasıl setup yapmamız lazım. Aslında videomun konusu buydu. Evet, yani şöyle bir star atalım. Lazım olacak belki. En azından tersine mühendislik için güzel bir şey. MCP kullanmak. Çünkü sonuç itibariyle siz konuşuyorsunuz bir botla. Bot elinde bir data mevcut. Siz konuşuyorsunuz ve Claude veya bot işte senin için bakıyor. Aa, böyle bir fonksiyon varmış. Evet, o zaman bir analiz edelim. Hani eskiden ne yapıyordun belki? Bir SS'ini alıyordun kodunu. Claude'a atıyordun veya ChatGPT'ye atıyordunuz. O da senin için bakıyordu. Şimdi siz iletişim halindesiniz. Konuşuyorsunuz onunla. Evet. Yani güzel bir uygulama. Claude. Yani şu an Windows için konuşuyorum. Güzel. Hani hoşuma gidiyor user interface. Dediğim gibi hepsini yaptıktan sonra Search and Tools'a basıyorsunuz. Ghidra'ya bastığınızda zaten sizin için gösteriyor. Diyelim ki siz Rename Data'yı kapatmak istiyorsun. Böyle kapatıyorsunuz. Açmak istediğiniz zaman da açıyorsunuz. Ve böylece Ghidra ile siz iletişim halinde oluyorsunuz. Bunu aynı zamanda IDA için de yapabilirsiniz. IDA Free, IDA Pro. Ona bir bakmam lazım. Bulduktan sonra tekrardan video çekip sizinle paylaşacağım. Böyle bir setup videosu paylaşmak istedim. O zaman halen takipte değilseniz de takip etmeyi unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Devamlı bu tarz içerik paylaşmaya çalışacağım. Özellikle exploit, tersine mühendislik severiz. O zaman kendinize iyi bakın. Happy exploits ve I'll see you later. Ve tabii ki herhangi bir sıkıntı olduğunda lütfen mesaj atmayı unutmayınız. Yani videonun altında mesaj atmayı, yorum atmayı unutmayınız.
See you later.